Değerli Ahıska Gençlik takipçilerimiz, kıymetli izleyiciler. Bugün aldığım bir haberi sizinle paylaşmak istiyorum. Rusya'da yaşayan Ahıskalı Türk hemşerimiz Rahman Şamilov dün kimliği belirli kişilerce Rusya'da darp edildi. Rahman Şamilov'u darp eden kişi DATÜB'ün Rusya Yönetim Kurulu üyesi ve kendilerinin belirlediği temsilcisi Mizan Badalov'dur. Mizan Badalov, Rahman Şamilov'u bir mekana davet ediyor. Yanında da birkaç adam. Konuşuyorlar. Konuşurken de Mizan Badalov Rahman Şamilov'a yumruk atıyor ve darp ediyor. Peki bu olay nasıl başladı derseniz, Rahman Şamilov Ahıskalı bir Türk olarak Kazakistan'da yaşanan olayları inceliyor değerli izleyiciler. Nedir bu olaylar? Ziyaddin Kasanov'un Kazakistan'daki bağlantılarıyla ilgili konuları inceliyor. Tabi bu konularla ilgili paylaşımlardan da Ziyaddin Kasanov'un Messenger'ından kendisine gönderiyor. Ziyaddin Kasanov Rahman Şamilov'u Facebook'tan engelliyor. Onun üzerine Rusya'daki Ziyaddin Kasanov'un temsilcisi Mizan Badalov Rahman Şamilov'u bir mekana davet ediyor ve orada Ziyaddin Kasanov'un intikamını alıyor. Yani darp ediyor. Öncelikle sözüm Mizan Badalov'adır ve onun yanındaki, çevresindeki, o gün orada bulunan kişileredir. Birincisi, yaptığınız hareket erkekliğe, adamlığa sığmaz. Türk'ün töresine hiç yakışmaz. Bir adamı bir mekana davet edip çakal sürüsü gibi üstüne tullanmanız adamlığa, erkekliğe sığmaz. Kavgaya çağırıyorsanız kişiye belli etmeniz gerekirdi en azından. İkincisi, güya kendinize yöneticiyiz diyorsunuz. Bu yaptığınız hareket yöneticiliğin kurallarına da sığmaz. Yakışmaz. Üçüncüsü, Ziyaddin Kasanov. Mizan Badalov bu hareketinden sonra eğer temsilciliğine devam ederse ve yönetimde bulunursa bu olayın azmettiricisi olarak seni göreceğiz, bilgin olsun. Sen yaptırmışsın olacak. Olay Rusya'da duyulmaya başladı. Farklı boyutlara doğru ilerlemektedir. Bu olayın başında kimler varsa şimdiden önlemini alsın. Mizan Badalov kim tarafından tayin edildiyse temsilciliğe, ki Ziyaddin Kasanov'dur bunu tayin eden, hemen görevden alınsın. Hemen yönetim kurulu üyeliğinden de çıkartılsın. Zorbacıların, kavgacıların Ahıskalı Türk davası içerisinde yer almaya hakkı, hukuku yoktur. Siyaset yapabiliyorsanız oturun o koltuklara. Yumrukla, sopayla, silahla kimseyi korkutamazsınız. Saçmalamayın. Saçmalamayı da kesin artık.